Gibi.
Selamlar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatlı krizi tutanlar için, bugün çayın yanına tatlı ne yapsam diyenler için şekerpare yapacağız. Bir tepsi yapmayı düşünüyorum.
Şekerpare,
O yüzden yarım paket margarin, bir çay bardağı, çay bardağım küçük, bir çay bardağı sıvı yağ,
sıvı yağ,
bir çay bardağı tam dolu olmayan şeker, bir yumurta, bir bardak irmik, bir kaşık ortasında tam dolu olmayan limon suyu, sirke koyacağım.
şeker, yumurta, yemek,
Alabildiği kadar un. Hadi gelin birlikte yapalım. Ben malzemeleri kar- koydum. Karıştırmadan önce, hamurumuzu yoğurmaya başlamadan önce gelin şerbetini hazırlayalım. Önce üç su bardağı şekerimizi, dört su bardağı suyumuzu yarım saat kaynatacağız. Orta ateşte kaynadıktan sonra kısayım.
yanmış bir ateş,
Şu şekil yumuşak bir hamur yaptım. Hamurunuzu ne kadar iyi yoğurursanız o kadar ekmekte veya başka şeyde yüzlü olur, çok güzel olur.
yumuşak.
Şöyle küçük bezeler alıyorum.
Anne ben de yapacağım, ben de.
Ben şu şekil şekiller vereceğim. Şu şekil uzun.
Ya ben de yapacaktım.
Hatta üstü daha çıtır falan olsun. Şu şekil.
Ben de yapacağım.
Böyle yapacağım. Diğerlerini de yapayım.
Ben de yapacağım.
Tamam kızım, sen de yap.
Ben de yapacağım.
Bu şekil.
Hadi. Verdim.
Şeklimiz de bu.
Ver bana ne ne ne.
Arkadaşlar ben şekerparelerimi bu şekilde şekillendirdim. iki yüz derecede ısıttığım fırınımda alt üst kızarana kadar pişireceğim iyice. Şerbetimiz hazır. Bir kaşık limon suyu döküp altını kapatıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Arkadaşlar şekerparelerimiz pişmiş. Kıyır kıyır çok güzel olmuş. Şimdi şerbetini ilave edeceğim. Şekerparelerimiz ılık. Şerbetimiz de ılık. Şerbetlerini ekliyorum. Her tarafına bütün şerbetimi dökeceğim. Şekerparelerimiz şekerini çekmiş. Şimdi tabağa alıyorum. Yumuşacık olmuş. Ve ağızda dağılan.
Herkese afiyet şifalar olsun. İster üzerine Hindistan cevizi serpebilirsiniz. İster sade, ister ceviz koyabilirsiniz. Herkese afiyet şifalar olsun.